Çok sıcak.
Daha da sıcak olacak oğlum.
Abi.
Ne lan?
Geçen gün kasaba gittim. Ondan sonra dedim ki hovardayım diye kıyma bana dedim.
Nasıl yani?
Dedi ki abi dedi her zamanki gibi matraksın yine. Benim dedi İstanbul'da bir tanıdığım var. Kaset yaptı dedi, şarkı çıkarttı. Siz dedi ona bir klip yapar mısınız dedi. Hani şeye yaptık ya bizim köylü Mehmet'e. Ya öyle bir şey yapacağız yine.
İyi de şarkıcı kimmiş oğlum?
Ener Ağın diye biri. Yetenekli çocuk.
Allah Allah, kimmiş oğlum bu?
Valla Tarkan'a benziyor. Yani belki de yani Tarkan ona benziyor.
Aman oğlum, Allah huyunu benzetmesin lan. <laughs>
Ne huyu varmış ki?
Daha ne olsun oğlum, oynama şıkıdım şıkıdım.
Oğlum ben amcanızım, babanızın kardeşi, babanızın kardeşi.
Ah, eyvah, yine o lan.
Freddy'nin kabusu.
Ladies and gentlemen me is common board. 1, 2, 3, 4. Siki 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 moment. Do you understand me, he?
O oğlum bu ne lan?
Ne?
Oğlum ben Urfa Oxford İngilizcesi mi?
Kafayı mı yedin oğlum? İbo İngilizcesi lan. <laughs>
Ölümün eli değdi her ikimize. İşte böyle yandık birbirimize.
Ah, Enar Bey, siz bu parçayı dinlensin diye mi çektiniz kardeşim? <laughs>
<laughs> Ya abi ne biçim soru bu ya? Allah Allah. Yani Reha Muhtar'ı geçtim birader ya. Hani hapishaneden adamlar tünel kazıp kaçmışlardı ya.
Evet.
Onlara soru sordu Reha Muhtar.
Ha.
Acaba tüneli ne maksatla kazdınız? Kaçmak için mi? <laughs> Yani herhalde yok, hobi olsun diye mi yani cevabı? Abi hakikaten böyle garip sorular sorma ya.
Peki Enar Bey, Tarkan'a benzediğinizi ne zaman anladınız?
Tarkan bizim mahallenin çocuğu abi. Biz onunla aynı berbere giderdik. Aynı ben saçımı nasıl kestirsem Tarkan da benim gibi saçını kestirirdi. Ben nasıl stil yaparsam, nasıl giyinirsem Tarkan da aynı benim gibi giyinirdi abi. Yani o yıllarda zaten Tarkan düğün salonlarında şarkı falan söylüyordu. Açıkçası o beni taklit ediyor. Ben onu taklit etmiyorum abi.
Oo, <laughs> yani vay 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 vay. Yani bunlar çok ciddi iddialar.
Ah, peki Enar Bey, bu şarkıyı yaparken neyi amaçladınız?
Abi doğruyu söylemek gerekirse bir tekel bayi açmıştım. İçki satışlarını arttırmayı hedefledim abi.
Peki ne oldu? Satışlar arttı mı?
Of! Bir görmen lazım abi. İçki yetiştiremez oldum. Rakı almaya gelen, içki almaya gelen benimle fotoğraf çektiriyor abi. Selfie çektiriyor.
Ah, oh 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 maşallah, çok iyi çok iyi.
Ah ah, bakma sen bize be abi. Yüzümüz gülüyor ama inan ki içimizde Müslüm Baba konser veriyor.
Vay be. Lafa bak.
Peki Enar Bey, bizden tam olarak ne istiyorsunuz?
Abi bana doğal bir klip çekin. Sahici olsun yani.
Ah, peki Enar Bey, şarkı tutarsa konser vermeyi düşünüyor muyuz?
Abi belki festivallerde konser verebilirim ama sahne zor be abi.
Ya, ne var bunda canım? Şarkıcılık çok kolay bir şey. Şimdi o ilk kıtayı söylüyorsun. Ondan sonra hep beraber diyorsun, seyirciye söyletiyorsun. Derken sözleri unuttun diyelim. Lay lay lom, lay lay lom, lay lay lom, mım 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 falan filan. Sonra dönüyorsun, orkestra davulcuya bir solo atak attırıyorsun, mikrofonu tutturup. Sonra yine seyirciler hep beraber hep beraber diyorsun. Selam veriyorsun, cukkayı langırt cebe indiriyorsun.
Bu kadar.
Abi evet.
Ah tamam Enar Bey, size klip çekeriz.
Yaparız.
Senaryoyu ben çekeceğim.
Aa, iyi günler, merhaba. Nasılsınız? Rahatsız etmiyorum ya. Amcamı gördünüz mü?
Şey yani demin sesini falan duydum ama görmedim. <laughs>
Aa, peki. Teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz. İyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.
Peki iyi günler. Ya ben gidip şu abime bir bakıp geleyim. Altılı Ganyan bayinde midir? Nerededir? Ha?
Tamam abi, ben buradayım. Sen içini ferah tut. Nerede kaldı bu Şehmuz abi ya?
Oğlum bu herif at yarışına falan takılmış olabilir ha.
Bence de.
Selamun aleyküm. Lan meyhaneci. Orada bana rakı.
Vah eyvah. Ulan hay Allah Allah. Ulan oğlum güpe gündüz nasıl içtin ulan? Oğlum senaryoyu okumadın mı oğlum ulan?
Bırak lan, ben kendim kalkarım. Sarhoş muyum?
Oğlum, oğlum nesi dinlerken sarhoş olacaktın ya?
Aman abicim ya. Sarhoş Cemil de senaryo yazarsa işte böyle olur yani.
Ulan sen dinlemeden sarhoş oldun, şimdi nasıl çekeceğiz? Bana bak, ne kadar kahve varsa hepsini yap, tamam mı?
Hemen tamam. Bana bir dübe rakı ver.
Geç geç.
Fikir güzeldi aslında. Adam meyhanede içiyor. Televizyonda klip dönmekte. Dinleyen adam sarhoş.
Lan oğlum ne fark eder ha? Biz tersini yapalım. Lan herkes meyhaneye gelir şarkı dinler. Ayılır. Ben de ayılırım. Ha?
Of be abicim, of be abicim. Yönetmen nerede kaldı yahu?
Lan oğlum, bu adam kör lan. Nasıl çekecek klibi? Allah'tan adam kör, benim sarhoş olduğumu anlamadı. <laughs>
Körler sağırlar birbirini ağırlar. Ne güzel.
Hocam iyisiniz değil mi? Buyurun, buyurun. Evet. Harika. Şöyle geçin. Acele etmeyin. Şöyle oturun siz.
Ya kardeşim bu adam kör kütük içmiş.
Ama hocam nasıl gördünüz? Doğrusu anlayamadım.
Ya baksana adam konuşunca ağzından alevler fışkırıyor ya. Açın kapıyı pencereyi kardeşim ya.
Şşt lan bana bak. Halt etmişsin sen. Ben sarhoş falan değilim, tamam mı? Adamı hasta etme lan.
Bak sana hikayemi anlatacağım. Ben yıllarca televizyon sektöründe çalıştım. Montajdaydım. O izlediğiniz bütün dizilerin kurgusunu, montajını ben yapardım. 500'ün üstünde filmin montajını yaptım. Hepsinin konusu aynıydı. Fakir kız, zengin erkek. Kız kapıda çiçek satıyor, adam holding patronu. Ondan sonra adamın etrafı bir sürü kadın dolu. Adam hiçbirine ilgilenmiyor, fakir çiçekçi kızla ilgileniyor. Mekanlar değişiyordu ama konular hep aynı gidiyordu. Kes yapıştır, kes yapıştır. Sonunda ne oldum? Sonunda onların montajını yaparken gözlerimi kaybettim, kör oldum. Ama kimse anlamıyordu. Çünkü hepsi birbirinin kopyasıydı. Kes yapıştır, kes yapıştır. Sekanslar belli, konular belli.
Vay be.
Sonra FKM'ye girdim. Birbirinin aynı bir sürü komedi yapıyorlardı.
FKM ne hocam?
Fucking Kültür Merkezi. Birbirinin aynı komediler yapıyorlardı. İki tane salak var. Başları mafya ile belaya giriyor. Ondan sonra bir kaçmaca kovalamaca başlıyor. Onlar da benim kör olduğumu anlamadılar. Kes yapıştır, kes yapıştır. Bütün senaryolar birbirine benziyordu. Yani sekansların numarasını falan filan kaç saniye süreceğini bile biliyordum ya. Ama en sonunda klip sektörüne geçtim. Evet. Ve artık klip çekmeye başladım. Klipler de birbirine benziyor. Ne var? Evet. Yani görmem gerekmiyor ki.
Buradayım. Burada.
Ses çok derinden geldi.
Haklısın, masanın altındayım.
Ne işin var orada?
Dostoyevski, masanın altından notlar.
Tam aradığım adam. Kaldırın adamı yukarı.
Tamam hocam, Ayşegül Hanım yardım edelim. Tutun efendim.
Evet. Ne oluyor? Neresiniz? Ne yapıyorsunuz?
Çalsın şarkı. Şarkı çalsın.
<laughs>
Oğlum ne ağlıyorsun ulan? Ne ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun?
Hocam şarkı var ya çok acıklı. Ölümün var ya. Elinde ediyorlar ya.
Hocam ben de ağlıyorum anasını satayım be.
Ya nedense bu şarkı bana da çok dokundu ya. İçme isteği uyandırdı içimde ya. Bana bak, beni de oturtursana masaya.
Olur mu? Gel sen olur mu? Bak dinliyorum şarkıyı.
Dinliyorum hocam.
Çok acıklı. Allah hocam ya. Hocam.
Seviyorum ulan.
Manyak ben seviyorum.
Ben esas ben seviyorum be.